Herkese selamün aleyküm arkadaşlar. Yeni bir Warband videosuna hoş geldiniz. Benim adım Hawaki. Şimdi sizlerle Warband'da hilesiz seriye başlıyoruz. Dosta, korku düşmana, güven veren tip yapıp başlayalım. Şehire kancık pusudan kurtulup Praven şehri tüccarına gidiyoruz. Sanırım Mesut komiser gibi çatışacağız. Demeden herif çullandı üstüme. Öl it oğlu it. Şu itteki koşuşa bak. Sanki bize koşmasa kardeşini sikecekler. İlk önce şu gerzek tüccarın salak kardeşini kurtaracağız. Bu yüzden canımızı içe sayıp üç yüz dinar için kendimizi satıyoruz. Böyle de deyince kendimi eskort gibi hissettim. Yanlış anlamayın yani biz neticesinde bugün e bugün paralı askeriz. Neden diye sorarsanız, memleketin tek enayisi biziz.
Bana ne amına koyayım?
Köylerden amca oğullarını sefer için toplayalım ki mağara basalım.
Neyse ne gene bir boş yaptım.
Gelin bakalım eniştesini düdüklediklerim. Şimdi siz naneyi yemediniz mi? Al bismillah. Al bismillah. Al bismillah. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Ganimeti cepleyelim, belki kraker alırız. Şaka şaka anca başını alırız. Az önce aşırdığımız şeyleri satalım ki paramız olsun. Köy köy gezip eleman topluyoruz. Anasını sikeyim çevirme yedik. Askerini bırakan etek giysin. Dalın yiğitler gün gaza günüdür. Ler dediğime bakmayın, benle beraber üç kişiyiz. Amına koyduklarım neredesiniz?
Sizin gibi torunun
Hadi ulan yaparım ben. Siktim sizi rodoklular. Amını siktiklerim bitmiyor. İnşallah götüme kundaklı yay oku girmez.
Kalan son elemanı düdüklemeye gidiyorum. Amını sikeyim esir alamıyoruz. Neyse zaten tüccarlıkla parayı kazanmak için ticarete vermiştim. Hemen aklınız bel altına inmesin sapık herifler, puanları kastetmiştim. Neyse sekiz kişi olduk, on beşe yaklaşsın gidip basak heriflere. on üç kişiyiz. Bu kadar yeter, gidip basak heriflere. Şimdi ne yapacağız seri söyle orospu evladı. Şimdi sikimizin ucunda spavlanacak piçleri nasıl bulacağız diye kara kara düşünüyorum. Aa buradaymış sürtükler. Tipini siktiğim gel hele gel. Evet biz Mert cengaverli olduğumuz için dört kişiye on üç kişi ile dalıyoruz. Kimse delikanlılığımızı sorgulamasın. Şimdi bu tepede değil ananızı sülalenizi siksem bir şey yapamazsınız. La orospu çocuğu inme aşağı. Ananızı sikerdim ama o adama orada sütyen giydirip dans ettirmemeniz için iniyorum. Neyse şu yarrakın yerini öğrenek şu piçlerden. Konuş ibne oğlu. Oğlum ben üç beş dinar vereyim üstünüze alın, bu ne fakirlik ya. Haydi ağalar sefer bizi bekler. Hadi bakalım şimdi annenize süt banyosu yaptıracağım kaltaklar. Çıkın karşıma yavşak görünümlü düzenbaz piçler. Canınız sıkılmasın diye bir miktar müzik.
Togg otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri. Togg otomobilimiz yerli ve milli, kuduran kıskanan her yerde belli. Yerli değil milli değil diyenler kendilerine kadar yerli. Yerli değil milli değil diyenler kendileri.
Geldi piç. Evet götü çizdirmeden ilk görevi yaptığımıza göre tüccarlığa başlayıp para ile göt silebiliriz. İlk şu ekipmanları satıp bir şeyler kazlanak. Vay orospu çocukları. Sizin ananızı siktim bacınızı tokatladım diye mi bu karın ağrınız sokuklar? Yoksa hamile misiniz? Şayet değilseniz vekaletinizi bozacağım bok herifler. Gel bakalım beyhude köpek. Al bismillah. Al bismillah. Al bismillah. Al sana orospunun oğlu. Hamdolsun bu gazadan da galip çıktık.
Senin şehrindeki haydutların amına koyayım, senin de bacına koyayım göt oğlu. Bitmediniz amına. Sıkılmayın diye bir daha müzik. Bitti mi dertlerin amık evladı? Eşyaları bir daha satalım. Zaman ticaret zamanıdır beyler. Uksar şehrine satış yaptık. Şimdi Ahmerrat şehrine gidiyoruz. Ticarette kusur olaz gencolar. Ta ebesinin amından geldik. Bir de Veluca'ya mı gideceğiz anasını satam. Neyse yolumuz uzun, yolcu yolunda gerek derdi atalarımız. Siz kimsiniz Aykü? Şimdi ananızı kılıçtan geçireceğim. Piçlere bak, domuz sürüsü gibi geliyor. La atan oldu. Herifler bizi sikiyor. Haydi aslanlarım alacağız, dayanın. Başını alacağız. Kaçın oğlum, adamlar bizi kulağımızdan sikiyor. La siktir git. Adamlarımın amına koyam, kaç ula. Siktir gelme oç. Sizin ben ağınıza çatır çutur sıçayım, göt sürüsü salın gideyim avratları ile zina eylediklerim. İkinci bölüm topunuzu ağzından sikeceğim, bekleyin ibne oğulları.